Mezuniyet töreni düzenlendi. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde 5000 öğrenci mezun olmanın heyecanını yaşadı. Törende İlahiyat Fakültesi öğrencileri Filistin'e destek için pankart açtı.
Bir yanından gelen gençlerimizi Gazi Mustafa Kemal'imiz burada, meyvelerimiz gelecekte diyor ve sizleri selamlıyorlar. Okudu, efendiliği bıraktı. Gıda Mühendisliği Bölümü. Kaliteli gıda, sağlıklı birlerden yöneten beyinlere, takım ekonomistleri burada diyorlar. Şimdi de Spor Bilimleri Fakültesi mezunlarımız geliyor ve sizleri selamlıyor. Beden eğitimi ve spor öğretmenliği ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır.
Bugün Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi 12 fakültesi, 3 enstitü, 1 yüksekokul, 1 konservatuvar, 12 meslek yüksekokulu, 17 uygulama ve araştırma merkezi, rektörlüğümüze bağlı 5 bölüm başkanlığı, yaklaşık olarak 100 öğrenci topluluğu bugüne kadar vermiş olduğu 78 bin mezun ile yüksek öğretim hayatına bugün itibariyle de yaklaşık 35 bin öğrencisiyle yüksek öğretim hayatına devam ettirmektedir. Üniversitemiz İtalya'dan Somali'ye, Ürdün'den Çin'e, Amerika'dan Balkanlara, dünyanın yaklaşık 62 farklı ülkesinden yaklaşık 2500 yabancı uyruklu öğrenciyi de bünyesinde bulundurmaktadır.